Sarı saçlar, al yanaklar, bal dudaklar, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan, öptüm yanaktan, öptüm dudaktan.
Saçlar, al yanaklar, öptüm dudaktan. Aley.
İçtim şarabı,
Çektim rakıyı, içtim şarabı, çektim rakıyı. Aman ey.
Başlar.
Yaldır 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 oley. Evet, şimdi Kaz Dağları'na gidiyoruz. Kaz Dağları'na böyle Akçay yoluna girdik. Burhaniye'ye geçtik. Böyle bir köy yoluna girdik. Biz Akçay üzerinden gidiyoruz. Yollar gördüğünüz gibi biraz böyle köy yolu. Şöyle. Ama kötü değil. Ay yol güzel ya. Çok güzel. Ağaçlı ağaçlı. Dünyadaki ikinci oksijenin bol olduğu yermiş. Tabii ki ağaçlar kesilmeden önce.
Burası altın kummuş.
Altın kum muymuş? Altın kummuş, pardon.
Öyle yazıyor. Burası da güzel bir yer. Evet. Buraya da gelelim.
Evet, Hasanboğuldu yoluna doğru girdik. Bir köyün içinden geçtik. Tatlış bir köy. Fena değil, böyle şirin. Harmantepe. Bugün bir de pazartesi. Tenha gibi, yani büyük bir ihtimal hafta sonu buralar daha kalabalıktır diye düşünüyorum. Evet, giriş sekiz lira arkadaşlar, iki bin yirmi. <laughs> Ee, Hasanboğuldu'ya gidiyoruz. Küçücük bir dağ, böyle dağı tırmandık ama geldik buralara. Her yer yer kısıtlı olduğu için araba park edecek yer yok. O yüzden e, Tatep'e bıraktık. Şimdi yürüyeceğiz ve aşağıya gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz, ben de bilmiyorum.
Haydi gidelim.
Yapmayınız diyor. Okumadım yazı.
Ama özel mangal istasyonlarını kullanabilirsiniz diyor.
Hadi git al mangalımızı aşkım. Hadi oradan çık gel. Ben seni bekliyorum yine.
Oo.
Of harika. Çok güzelmiş ya.
O zaman girmeye
Aşkım merdivenlerden çok dikkat et. Evet, suyumuza girdik. Buz gibi, çok güzel. Vallahi harika.
şuradan.
Bayıldım.
Evet, ilk girdiğimiz yer Suven Şelalesi'ymiş arkadaşlar. <laughs> Hasanboğuldu'nun biraz daha devamıymış. Maalesef hafta içi ama yine kalabalık. Ee, yürüyerek gidiyorsunuz her yere. Böyle küçük küçük standlar yapmışlar. <laughs> Rahatladın mı? Evet. Oh. Dağlardan, taşlardan, tepelerden çıktık. Yoruyor beni böyle yollar ama galiba geldik.
Evet.
Evet. <laughs> Vallahi su çok güzel. Harika gözüküyor ve tepeden bakıyoruz. Biraz kalabalık.
Ay.
Ee, ama şey derin bayağı.
Pardon.
Mayolarımız var yanımızda ama burada deneme şey kıyafet değiştirme yeri yok. O yüzden giremeyeceğiz. Islanmak da istemiyorum. Daha yolumuz uzun çünkü gezeceğiz.
Bakalım.
Burası tam yüzme yeri böyle. Bayağı derin. Aslında çok güzel. Sadece yüzmek için bile gelinebilir. Vallahi dayanamadık <laughs> dedik ki şu yukarılarda çalıların arasında üstümüzü değiştirelim. Hemen mayomuzu giydik. Dayanamayacağız, atlayacağız çünkü çok güzel gözüküyor su. Bir de sıcak biraz. Gölge ama güzel. Yani. Serinleyeceğiz. Şuradan biraz iniş zor oluyor. Ben biraz düştüm orada. <laughs> Ama kötü düşmedim Allah'tan. Bir yerimi kırmadım. Böyle çantayı kayalıklara bırakıp gireceğiz. Bakalım nasıl.
Hadi bakalım sen böyle geç. Bir şey söyleyecek misiniz?
Çabuk gel, çok zor. Çabuk. Evet, şimdi karnımız acıktı bayağı. Yüzdük, yüzdük, yüzdük o soğuk sularda. İki şelaleye de gittik. Şimdi bu ilk girdiğimiz şelale, Hasanboğuldu'ya gitmeden ki bir şelale var ya, onun üstünde böyle bir e, tesis var. Oraya geldik. Kır lokantası. E, köftesi çok beğendik hatta. Çok güzelmiş. Sucuk da öyle. Bir de az ileride Hasanboğuldu'nun yolunda var. Bir e, şey yukarıda böyle biraz hafif tepede kalıyor. Oraya girdik ama çok temizlik açısından çok iyi değildi. O yüzden orada oturmadık. Bir de sanki yemekleri çok iyi gelmedi gibi geldi gözümüze. Vallahi ben çok beğendim. Afiyet olsun.
Köftenin tadına şimdi baktık. Çok lezzetli geldi.
Vallahi çok lezzetli.
Daha sucuğa bakmadım. Şimdi bakıyorum. Şöyle etrafta böyle. Şurasını beğendik.
Sonra sola dönün. Evet, Kaz Dağları'na doğru gidiyoruz. Evet, Kaz Dağları'nda gezmeye devam ediyoruz. Ee, şelaleleri gezdikten sonra bir arkadaşımda gördüm. Eğer görmeseydim belki buraya gelmezdim. Resimleri gördüm, çok hoşuma gitti. Yeşilyurt. Aslında internette de yazıyormuş. Gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden birisiymiş. Yeşilyurt Köyü. Böyle çok sevimli, küçük, çok tatlı bir köy. Ama o şelalelerden burası yaklaşık bir saat sürüyor arkadaşlar. Hani buraya geldiğiniz zaman da işte Adatepe Köyü var galiba. Adaköy müydü? Adatepe mi, öyle bir yer. Bir de oraya gideceğiz. Burası yakın oraya. Papa Flop. Öyle bir dükkan var Yeşilyurt Köyü'nde. Çok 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 güzel bir yer. Harika böyle el işleri var. Beyefendinin dükkanı. Çok çok güzel şeyler var. Bence gelin görün. Çok güzel hediyelikler alabilirsiniz. Bence hediye almayın, kendiniz alın. <laughs> Evet, şuradan şöyle gösterirsem. Arabayı şuraya park ettik. Çay bahçesi gibi bir yer var. Şurada bir cami var. Şurada böyle küçük küçük sevimli küçük dükkanlar var. Böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Tarçın, zencefil, lavanta, kekik, fesleğen, vanilya, karadut, çikolata. Çekiyor musun hala?
Evet.
<laughs> Tamam. <laughs> Pardon. <laughs> Ben ilk başta böyle başlayacağım sanmıştım.
Ha başlayalım, tamam öyle başlayalım.
Evet. Evet. Böyle Yeşilyurt köyünde çok güzel bir dondurma bulduk. Otlu dondurmalar var. İlk defa deniyorum. Ya ben karadut deniyorum ama karadut da çok güzel. Buranın meşhur biliyorsunuz karadutu, Ayvalık tarafını. Altındaki de lavantalı. Lavanta tadı inanılmaz baskın yani. Eşim de tarçın aldı. Altındaki de fesleğenli. Fesleğenli dondurma. Burası hem kitap kafe hem de pansiyonmuş. Kafe pansiyon. Çok şirin değil mi? Küçük bir köy. Tatlı bir köy. Böyle iki üç günlük kafa dinlemeye gelebilirsiniz. Vallahi kafa dinlemek için harika. Evet, Adatepe'ye geldik. Ee, Yeşilyurt'tan çıktık. Araları yaklaşık on beş yirmi dakika. Geriye doğru dönüyorsunuz yalnız Yeşilyurt'tan. Direkt buradan e, arabamızı park ettik. Bayağı biraz tepelik. Yollar birazcık eski ve kötü. Bayağı bir dağa tırmanıyorsunuz. Sıkıntılı birazcık yol ama geldiğimize değecek bence. Çok güzel bir köye geldik.
Zeus dondurması.
Hurmalı var. Buranın meşhur. Onu yiyeceğiz birazdan. Hurmalı dondurma.
Hurmalı mı?
Evet.
Hurmalı var alttan gülün yanında.
Bir de kıymaklı var. Onu bilmiyorum ne demek.
Ondan da denersin.
Onu da deneriz. Evet, en güzel mekan burası olarak gördüm. Bir an önce buraya girmek istiyorum. Bir kahve içelim. Kahve molası.
Oo.
Evet, Adatepe köyünde böyle oturduğumuz yerde kahve içelim dedik ama böyle bir şeyler yiyorlar. Ben mantı zannettim. Burada çok meşhur bir şey var. Manlama diye bir şey. Her yerde okumuştum ama e, aklıma gelmemişti yesem mi yemesem mi diye. Şimdi istedik. Burada da varmış. E, kıymalı gözleme. Üstüne sarımsaklı yoğurt koyuyorlar. Böyle. Şöyle sarımsaklı yoğurtlu. Hmm, çok güzel. Ben beğendiysem siz de beğenirsiniz.
Afiyet olsun.